Evet, karşımda kıymetli dostum Hacı Osman. Evet.
Yeni bir kız düşmüş, düşürmüş, ırz düşman diyordu ya.
Yemekten sonra yolculuk başlasın.
Sabahlar olmasın.
Sabahlar olmasın arkadaşlar. İzmir'de görüşürüz. Güzel yemek de yedik.
Aha.
Çayımızı da içtik. Çay güzeldi ama.
<laughs> Evet, çay tazeydi, Allah var.
<laughs>
Normalde benim taze çay denk getirmek çok zor.
Aynen.
Yer denk geldi kazayla bize.
Saçlar maçlar bayağı dökülmüş ya. Hacım dertli.
Burnum büyük çıkıyor ya öyle aşağıdan çekince.
Yok ya.
Vallahi bak böyle inince burnum büyük çıkıyor. Buraya katma ha.
Hacı ne yapsak? Şey mi? Saçlarımı yapsak.
Vallahi saçlarım biraz döküldü.
Saçları yap, saçları yapsak gibi.
Maalesef.
Saçlar bizi bitirdi ya.
Şükranla anıyoruz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Evet hacım. Hacım önden gidiyor. Şey. Soğuk içiniz. İçinizi serinletir. Harika bir şey. Tavsiye ederim. Bu bir reklam değil arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Yarasın hacıma. <laughs>
Biliyor musun?
Evet, hacımla sonunda İzmir topraklarına geldik.
Eyvallah.
Öyle değil mi hacım? Sonunda İzmir topraklarına gelmiş bulunmaktayız.
Bu arada bu arada kutsal, kutsal topraklara indik. İzmir'in ilk adresi Küçük Park'a.
İzmir'in aynen.
Rotamız, rotamızı çizdik. Buradan Büyük Park, ondan sonra Konak Alsancak tarafına.
Konak Alsancak.
Ondan sonra ver yansın.
Ver yansın geceler hacı. Evet arkadaşlar. Böyle böyle günümüzü geçireceğiz orada.
Allah, uykum geldi ya. Mavini hiç sevmedim ya. Değişik bir tipli mavin.
Hangisi?
Mavin var ya.
Ama değişik miydi?
Değişik bir tipe benziyor. Bir şey söyle, hiçbir şey anlamıyorum. Evet. <laughs> Vallahi ne derse tamam tamam diyorum. Evet diyor, aynen.
En önde bir tane bayan oturmuştu ya.
Ya hiç sanma teyze ya. İkili koltukta uzanarak yatıyordu.
Çay hayattır.
Çaylar.
Bu arada bir de kaçak çay var arkadaşlar.
İçmişsen he.
Seni gidi. Ulan İskender. Oğlum İskender diyor. Seni yakalarsam çıplak sarılacağım sana.
Seni bulacağım oğlum İskender. Seni bulacağım, sana cıplak sarılacağım lan İskender.
Oo, reis sinirlendi ha.
Hı?
Sinirlendi reis.
Aynen.
İstanbul'un yanı başında Marmaris'teki
Şu sağ taraftaki.
Evet arkadaşlar merhabalar.
Hacım sağdaki köşk değil mi?
Tekrardan hacım köşke benziyor.
Haklı.
Vallahi köşk möşk bilmiyorum hacım, çok güzel bir şeye benziyor.
Harbi köşk ha. Biraz
Şimdi şeye geçiyoruz hacım. Büyük Park.
Aynen öyle.
Büyük Park'a geçiyoruz.
Oraya yere motora bak. Ankara Messi.
Vallahi. Evet dostlar. İzmir'in en meşhur yeri neresidir diye soracak olursan Bornova. Bu ne? Bakayım.
O oyunu. Burada oynanmış. bin sekiz yüz yetmiş yedide. Aynen iki asır mı oluyor? Bir sene sonra iki asır.
Aynen. Vay be.
Hadi gözü görür mü?
Bana mı? Yok hacı. Bana gitmiyorum. Ancak damla gözlük hacı. Bakayım. Üf. Jilet.
Terlikleri mi?
Bakayım. Terlik. <laughs>
Kastamonu'ya gittiğimde de ben terlikle gezdim ha. Ayakkabıyı sadece süs olsun diye çantama atıyorum.
Abi bundan sonra ben de artık terlik melik falan gezerim.
Abi şort terlik candır, gerisi heyecandır bak. Bakın bu kadar söylüyorum.
Aynen abi ya.
Şort terlik candır. Bunu yapan sevgili en hızlı yıllardır. Askeriye mi ya da orada yemek.
Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar.
Çok şükür olsun.
Küçük parkta.
Rotamızı çizmeye başladık biz.
Şimdi dostumla beraber büyük parka geçiyoruz. Büyük parktan sonra Alsancak'tı galiba hacım.
O, onu sonra söyleyelim. Onu şimdi söyleyemiyoruz.
Söylemiyorum. Tamam.
Onu şu an söyleyemiyoruz.
Sürpriz. Arkadaşlar sürpriz.
Bu müze ama kapalı herhalde müze. Bizim şansımız artık her taraf kapalı olur saat dokuz onlara kadar. Açık olsa buraları gezerdik. Müzelere falan gezerdik.
Aynen.
Büyük ihtimal saat dokuz ondan falan önce.
Az kaldı yüz.
Dönüşte bir bakalım buraya müzelere falan açıksa.
Müzelere mi? Sende müze kartı var mı?
Var var.
Bende de var. Ama şey yok.
Var mı sende?
Var da tarihi geçmiş onun. Yenilemesi var.
E-Devlet'in ayarlar, ayarlanabiliyor diyorsun ya. Ne diyor? Vallahi öyle. Tamam kesin yapalım. Abi Bornova'da mıyız şu an?
He.
Allah.
Bornova. Orada konumda baktım Bornova yazıyordu.
Hadi.
Ha burada da yazıyor zaten bak.
Nereye, daha nereye geldiğimizi bilmiyorum. <laughs>
Vallahi daha nereye geldim diye. yetmiş metre ileride soldaymış hacı girişi.
Şurası mı acaba fark ediyor?
Ha şurası. Girişi yukarıda.
Aynen. Buralarda buradan otogara gidiyor araba. Ot direkt otogara geçebiliyor. O rent a car için.
Yanarsın. Baksana durakta kimse yok. İstanbul var ya tıklım tıklım hacı. Ya bu ne iştir? Bu ne keramettir ha?
İstanbul'da ha geldik arkadaşlar bak.
He şu. Evet arkadaşlar.
Helal olsun sevgili.
Vay sayın seyirciler, dediğim gibi Büyük Park'a gelmiş bulunmaktayız. Büyük Park.
An itibariyle giriş yapmışızdır.
Aynen. <clears throat>
Şey yazmışlar.
Yakından çekeyim. Büyük Park. Açılış bin dokuz yüz otuz dört.
Bunlar ısıtmalı mı acaba?
Güneş panelli. <laughs> Isıtmalı.
Isıtmalı. Sağdan girelim, soldan çıkarız.
Gidelim hacı.
Hadi park herhalde. Başka bir şey yok burada.
Ve kendimi böyle çekeyim. Bakayım.
Çekim mi sence?
Yo böyle çekiyoruz hacı. Oo, Johnny Cross.
Ama güzel parka benziyor, büyük ferah.
Aynen hacı şöyle.
Değil mi?
Kesinlikle. Gençler şöyle bir izleyiverin.
Ya ablam hoş geldin. Otur be şöyle. Sağdan devam edelim mi?
Bu arada arkadaşlar hepinizi seviyorum. Sevgiler saygılar, tamam mı? Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videoları beğenip paylaşmayı da unutmayın. Yorum da yapın.
Seviliyorsunuz.
Yorumları da yapın. Sevgiler saygılar. Gözlerinizden öpüyorum.
Şunlar ev. Şunlar ev.
Yani Çınar Evi. Çınar Evi güzel evi.
Ha, uçak var.
Aha.
Bu kim? Orkestra şefi.
Bu hangi şehir acaba? Bakalım. Avni Anar.
Vay be. Aa, ne yapmış oymuş ha?
Şöyle. Biraz daha yakından çekeyim. Şöyle. Burada bir şey yazıyor mu?
Not var bunlarda.
Aynen.
Ah bu şarkıların gözü kör olsun.
Çekiyorum seni hacı. <laughs>
Abi bak bir eli böyle, bir eli normal açık. <laughs>
Çok güzel hareketler bunlar.
Ben şey, gerçek uçak değil işte.
Bizim uçak kalkış, ha?
Gerçek değil herhalde. Ama büyük bayağı.
Uçağımızın kalkış saatine geldik arkadaşlar.
Gerçek mi ya orası? Gerçek değil değil mi o?
Yok hacı.
Plastik.
Oo.
Lütfen kemerlerinizi bağlamayı unutmayın.
Hmm. Tomba tomba. <laughs> Abi köpek var hacı.
Köpek mi var içeride? İnsan mı var içeride önce?
Ha içeride mi? Bir tane insanlar varmış ya. Bornova Belediyesi'ne ait olan bir uçak. Uçağımız bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar ben İzmir'e taşınacağım temelli.
Vallahi İzmir'e taşınalım oraya.
Bundan sonraki süreç, yaşama sürecimi buradan geçireceğim artık ya.
Kokusu bile güzel ha.
He?
Vallahi kokusu bile güzel ha.
Vallahi. Spor sahası. Futbol sahası. Hacım bir tutar mı sana zahmet?
Evet. Evet. Öyle mi? Allah. Asansöre biniyor, beni arıyor, sonra konuş konuş diyor. Evet. Oğlum sen asansörde değil misin? Hey. Onlar çektikten sonra arasana be mübarek. Büyük parktayız be, geziyoruz. Küçük park, küçük parkı gezdik, şimdi büyük parka geldik be.
İşi biliyor.
Öyle mi? Sabah beşte buradaydık.
Aramızda kalsın. İşi biliyor.
Sabah beşte buradaydık.
<laughs>
Saat olmuştu da söylüyorum.
Ama arkadaşlar aramızda kalsın bak.
Ben İzmir'e geldim ki daha önce. İzmir güzel bir yer. Canlanmaya başladı piyasa. Asıl yerlere girmedik ama daha. Onlar belki yarın olur asıl yerler. YouTube'dan takipte kal bizi be. Barış'ı be. YouTube'dan takipte kal be.
Kim o hacım?
Bizim arkadaş.
Ha, tanıyor musun bunu? Sen...
Çekiyoruz be sen yeter ki. <laughs> Gel be, kırmızı Mercedes'in de var burada.
Hmm. Bir ara gaz. Neşedir abi, neşedir.
<laughs> Sen bana oradan mesaj at be, ben sana kopyala yapıştır yapayım direkt.
Aga bu hayatta gerçek bir dostun olacak.
Aynen şey atarsın, bir S M S at sen bana.
Gerçek bir dost yüz kişi, bin kişi arkadaşa bedeldir.
Baba benim aklıma gelmez mi, ben senin kadar şey değilim bu konularda be.
Bunu unutmayın.
Kızlar kahvesi be hacım. <laughs> Anladım mevzu patlar verdikten sonra bana söylüyor.
Hacı mikrofon vereyim mi sana?
Baba ne hacım?
Mikrofon vereyim mi sana? Konuşacak mısın?
Yok yok, telefona şimdi. Mevzunun başlangıcında söyleseydin ya. <laughs> Sonundan seni çeviriyoruz yoksa on bin lira gönderecektin yine. <laughs> Ama bir kere şüphelen bir göndermemeyi denesen nasıl olur?
Arkadaşlar daha yeni bugün geldik.
Hayır. Diğerinde de gönderecekmiş. <laughs>
Yolda çektiğimiz videolarla beraber onlar hepsini birleştirip sizlere için güzel bir içerik çıkarmış olacağız inşallah.
Vallahi ilk defa yani yokluk bir işe yaradı sanki. <laughs> Sen harbi dolandırmaya çok müsait değilsin be.
Yani elimizden geldikçe güzel çekmeye çalışacağız.
<laughs> Yüce Rabbim sadece dolandırılmanı istiyor. Başka her şeyi istiyor senden. Ne bu tarafa doğru acaba?
İzmir. Ha?
Bu tarafa doğru böyle gezelim.
Gidelim hocam.
Lan iki kişi motorla İzmir'e mi gidilir? Yolda felç geçirirsin be, bacakların tutmaz be.
Yok abi, iki kişi motor, tek motor.
İki motor olsa o ayrı da.
Ha, o ayrı mesele de. Ha, bu arada arkadaşlar yani e, Osman Aga'da da motor olsaydı iki motor gelecektik.
Tek motor da zor. bin dört yüz yedi.
Ama motor olmadığı için maalesef tek motorda biraz daha zor yani.
Sen de patrondan yüz altmış bin lira daha iste be.
Yani baya baya uzak çünkü.
<laughs>
Yedi buçuk saatte İstanbul'dan İzmir otogarına inmiş bulunmaktayız.
Kahvaltı yaptık be.
Yani şöyle aslında hep inmiş bulunmaktayız deriz de.
Boyu bornoz yedik be bornozu.
Yedi buçuk saatte İstanbul'da İzmir'e geldik.
Geçen sefer geldiğinde yememişsin bornozu.
Otogarda indik arkadaşlar.
Ya şey gibi ya, Kürt böreği gibi bir şey düşün.
Ee, geldik Bornova. Bornova'da işte, şu an Bornova'dayız zaten.
Tam bunun bir de çikolata peynirini katıyorlar.
Geldik kahvaltımızı yaptık.
Çikolata yapıyorlar.
Ee, kahvaltıda küçük parkta yaptık. Şimdi de büyük parktayız gördüğünüz gibi.
O, o başka bir seviye be.
Hacım yanlış yerlere mi geldik?
Bilmiyorum, böyle geziyoruz zaten parktan çıkabilir, çıkış arıyoruz. <laughs> Cuma akşamı
Bu arada arkadaşlar e, iki gün falan kalacağız burada.
sen bana vereceğim dedin. Sen bana vereceğim dedin.
İki gün, üç gün falan. E, bir gece de Çanakkale'de olacağız.
<laughs> Kovmuyorsun ha. Kovmuyorsun ha.
Yani cumartesi, cuma günü biz buradan yola çıkacağız.
Yani kovsa, kovsa tazminat olarak olsa eğer.
Ee, cuma akşam buradan yola çıkacağız.
<laughs>
Cumartesi sabahleyin Çanakkale'de olacağız.
Bitti.
Ee, o gün de orada geçireceğiz. Cumartesi akşamı da
Şeyde o şu an YouTube kanalına video çekiyor.
tekrar Çanakkale'den yola çıkıp İstanbul'a gitmiş olacağız.
Başladık be, küçük parktan başladık biz çekmeye kayıtlara.
Bizim rotamız bu şekilde.
Parça parça kısa kısa kesitlere izliyoruz be.
Ee, bir de seneye tekrar yine Osman Aga ile geleceğiz.
<laughs> O benim tak şey takım elbisesi.
Ölmezsek, sağ kalırsak,
<laughs> O takım elbiseli olanlar gelmiş oldu be.
Allah nasip ederse. Ee, o zaman da o zaman kadar bir tane araba almış olacağım.
Of be. <laughs> Yeğenini mi anladım be?
Araba alırsam arabayla geleceğiz. Arabayla gezeceğiz.
Ama sen ultra profesyonelleşmişsin o konularda.
Gezeceğiz, tozacağız, eseceğiz. <laughs> Ulan köpeğe bak be.
<laughs> Bak o daha güzel olur. Harbi öyle bir şey zaman ne makara olur ha.
Ulan köpek saldırmasın. <laughs> Allah Allah.
Şimdi ne olacak abi? Ne kadar sürer?
Şey diyeceğim ya, parkta, banklarda şey, insanlar yatıyor.
Oh be abi.
Evsiz insanlar mı ne acaba?
Vücudu bir temizledim be bize. Bir güncelleme yaptın bize be.
Hani İstanbul gibi, İstanbul'da tarla başında, işte Taksim Meydanı'nda, Taksim Meydanı'nın o köprü altındaki yatan insanlara, evsiz insanlar gibi bunlar da parklarda yatıyor.
<laughs> Asıl yükleme ne zaman be? O daha mı aromalı oluyor? Of be. Sen şimdi aromayı tutturmak için böyle yapıyorsun değil mi?
Allah yardımcıları olsun.
<laughs> Sen o devir devir daim yapıyorsun şu an orada aromayı tutturabilmek için. Of be. Bu ne lan, herkes parkta markta yatıyor ha burada bugün. Herkes parkta falan yatıyor.
Evsiz insanlar acı ya.
Kaç tane evsiz var hacım? elli tane gördük.
Acı aynı şey gibi ya, bu tarlabaşı insanları gibi ya.
Bilemiyorum valla.
Evsiz insanlar var ya.
Adamların bankında bile güneş paneli var be.
<laughs>
Yandın hacım buraya.
Ya ya bir şey olmaz.
Şarkı söylüyorum, onları katma. <laughs> Aa şuraya gidelim çekelim bak.
Benim sesimi
O
şimdi kamera bende olduğu için her türlü benim sesimi az çok şey yapıyor.
kamera mı alıyor, buradaki şey mi alıyor, mikrofon mu alıyor?
Senin sesin mesela şu an daha net alıyor.
Şey bana yakın olduğu için mi? Mikrofon.
Ha?
Mikrofon bende olduğu için mi?
Tabii mikrofon senin olduğu için.
Evet.
Bir sağ bir sol.
Arkadaş. Bornova Meydanı'nın şuraya.
Bornova'da çekeyim mi seni?
Orada resimler falan çekiyor.
Beni bir de Bornova'da çek. Hop, Bornova'dayım. Sen geç, seni çekeyim istiyorsan. İstiyorsan kamera, istersen normal telefonu çekeyim.
Vallahi şimdi ben bunu bilemedim de resim falan çekeriz ama Bornova.
Çekerim hocam seni. Otur önüne doğru. Tam bence neyin, neyle R'nin arasına otur.
Ben ne yapacağımı bilirim acaba.
Bunu bırak buraya. N ve R'nin arasına otur. Buradan çekeyim. Bakın ışık açısı nasılmış.
Biraz uzak da biz onu şey yapabiliriz, yakınlaştırabiliriz. Böyle iyi mi hacı? Ha? Evet.
Allah. Allah. Ne neyle çekineceksin mi?
Ben bunu çekmezsem olmaz.
Bayrağı da çek istersen.
Çekerim hacı. Yap iki şaklaban. Oo, şeylere bak, güvercinlere bak.
Gidelim oraya. Şirinevler Meydanı'na. Burası otobüs durağı herhalde.
Otobüs durağı burası hocam.
Kuşları uçuralım bir tur. <laughs> Ufak çocuklar gibi kuşların üzerinde doğru koşuyormuşum.
Ya motor.
Aa, atlı var orada.
Tek korkum çok aşırı sıcak olacağı. Uçmazlarsa bir resim çeker mi güvercinleri? Video mu aldın sen, şey mi? Resim mi çektin?
Telefonla şeye aldım işte.
Video mu aldın?
Kısa video paylaşacağım ha.
Yok, ne güzel çıkmamış. Uçmuyorlar da ha.
Hala uçmuyorlar abi. Abi medeniyet denen şey bu olsa gerek.
Sana kuşların içine girip çek.
Kuşlar bile uçmuyor abi.
Ver seni çekim acı kuşların içinde.
Video mu?
He. Allah kuşları bile uçmuyor buranın ha.
Abi kuşları bile güzel.
Hadi tutsana bir telefonla çekeyim bir de. Telefonla çekelim bir de. Şu gerilerden gelelim bir.